Evet, şimdi beyaz bayrak kaldırıldı ve start verildi. Koşu başladı. Bir boy kadar rakiplerinin gerisinde kaldı 1 numaralı Torun Yusuf. Orta kulvardan 5 numaralı Rebellious geldi. Koşudaki liderliği aldı. 2 boy kadar fark yaptı. 9 numaralı Vian Prince ikincilikte. Üçüncülükte iç kulvarda 11 numaralı Can Yoldaşım hemen dışında 3 numaralı Gutshot. Bu safkanların dışında da 1 numaralı Torun Yusuf atak yaptı. Safkanlar 1400 metre start yerine doğru ilerliyor. Bariyer dibinde liderliğini 5 numaralı Rebellious koruyor. Fark 1 boy kadar. 9 numaralı VN Prince ikincilikte. Üçüncülükte 3 numaralı Gutshot var. 1 boy kadar geride dördüncülükte 1 numaralı Torun Yusuf, daha sonra 11 numaralı Can Yoldaşım dışında 4 numaralı Çelik Kardeşler. 1 boy kadar geride dışta 12 numaralı Living My Best, hemen içinde 6 numaralı Rider on the Rain. 1 boy kadar geride dışta Kır Safkan 11 numaralı 10 numaralı Miss Why Not. 1 boy kadar geride 7 numaralı Murat, son sıra 2 numaralı Acartay, daha sonra son sırada Light of Smart şeklinde safkanlar 1200 metre start yerinde geçti. Koşudaki liderlik 5 numaralı Rebellious'ta, fark 1 boy kadar. 9 numaralı VN Prince takipte. Yarım boy kadar gerisinde. Dışta 1 numaralı Torun Yusuf, hemen içinde 3 numaralı Gutshot. 1 boy kadar geriye 4 numaralı Çelik Kardeşler atak yaptı. Onun 1 boy kadar gerisinde Can Yoldaşım. Daha sonra 6 numaralı Rider on the Rain, dışında Miss Why Not. Ortada 7 numaralı Murat. 1 boy kadar geride 2 numaralı Acartay, dışında Living My Best. 5 boy kadar geride Light of Smart sırasıyla son 600 metreye girildi. 2 boy farklı lider 5 numaralı Rebellious. İkincilikte 3 numaralı Gutshot var. Evet, 11 numaralı Can Yoldaşım, 4 numaralı Çelik Kardeşler devrildi. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Son 400 metreye girilirken 5 numaralı Rebellious bir boy farklı lider. Dışarıdan 3 numaralı Gutshot, içeriden 6 numaralı Rider on the Rain saldırıyor. Son 200'e girilirken yarım boy farkla 5 numaralı Rebellious lider, dışarıdan 3 numaralı Gutshot, en dış kulvardan 2 numaralı Acartay sprinte kalktı. 3 numaralı Gutshot az farklı öne geçti dışarıdan. 2 numaralı Acartay geliyor. Gutshot önde. Acartay gelse de 3 numaralı Gutshot yarışı kazandı. 2 numaralı Acartay ve 5 numaralı Rebellious arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kalırken 6 numaralı Rider on the Rain yarışın dördüncüsü, 7 numaralı Murat da yarışı 5. tamamladı sayın yarışseverler. Son viraja girilirken 4 numaralı Çelik Kardeşler ve 11 numaralı Can Yoldaşım bir talihsizlik yaşadı. Hem safkanların ilgililerine hem Alaaddin Küründü'ye ve Halil Kaplan'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yarışın galibi 3 numaralı Gutshot.